This ain't over.
Merhabalar arkadaşlar, bu videomda sizlere bir salyangoz hikayesinden bahsedeceğim. Coğrafya dersiyle salyangozun ne alakası var diye düşünüyor olabilirsiniz. Şöyle bir alakası var. Bu videomda sizlere CittaSlow'dan, yani sakin şehirlerden bahsedeceğim ve bildiğiniz gibi sakin şehirlerin amblemi bir salyangozdur. Aslında yakın zaman içerisinde biz bu videomuzu çekmiştik fakat iki bin yirmi Nisan ayı itibariyle, yani geçtiğimiz günlerde yeni bir güncelleme oldu ve ülkemizde yeni bir ilçemiz daha sakin şehir unvanı elde etti. Biz de bu sebeplerden dolayı videomuzu güncelleme gereği hissettik. Haritamızı hazırladık, görsellerle destekledik. Videonun sonunda inşallah haritamızı sizlerle paylaşacağız. Öncesinde CittaSlow nedir, ne zaman ve nerede ortaya çıkmıştır ve ortaya çıkma amaçları nedir? Kısa kısa sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Sakin şehirler arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İtalya'da ortaya çıkmış bir kavramdır. Ortaya çıkma amaçları nedir? Ortaya çıkma amaçları günümüzün büyük şehirlerine karşı doğan ve gelişen şehirlerdir. Peki günümüzün şehirleriyle ne alıp veremedikleri vardır? Bunların günümüzün şehirlerinin gürültüsüne, hava kirliliğine, yüksek binalarına karşı daha sakin bir yaşamı sürmek isteyen şehirlerdir. Dünyada bu şehirlerin belli başlı ortak özellikleri vardır. Nelerdir bunlar? Birincisi, bu şehirlerin nüfusu elli binin altında olmak zorundadır. Daha sonra yerel mimari, yani geleneksel mimariyi korurlar. Bu şehirler yerel tatlara oldukça önem verirler. Fast food tarzı ürünlere son derece karşıdırlar. Organik tarımı desteklerler. Sanatçılarını, örf ve adetlerini ve zanaatkarlarını korurlar ve gelecek nesillere aktarma gibi bir amaçları vardır. Bu şehirler arkadaşlar gürültü kirliliğine son derece karşıdır. İşte bu sebeple şehrin belli alanlarını trafiğe kapatırlar ve bisiklet kullanmayı tercih edebilirler. İşte dünyada bu tarz özelliklere sahip olan şehirler başvurmaları şartıyla uluslararası bir kurul tarafından değerlendirilir ve kriterlere uygun ise sakin şehir unvanı elde eder. Genel anlamda özellikleri bunlardır. Şimdi haritamıza gelin hep birlikte bakalım ve görselleri hep birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, haritamızı görsellerle desteklemiş olduğumuzu söylemiştik. Dilerseniz zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Haritada görmüş olduğunuz yerler iki bin yirmi itibariyle, iki bin yirmi Nisan ayı itibariyle ülkemizde bulunan sakin şehirlerdir. Son sakin şehrimiz ise Ankara'nın Güdül ilçesidir. Ankara'nın Güdül ilçesiyle beraber ülkemizde toplam on sekiz tane sakin şehrimiz bulunmaktadır. Burada görmüş olduğunuz sayılar bu ilçelerin sakin şehir olma sıralarını ifade eder.
Yani ilk sakin şehrimiz İzmir Seferihisar'dır. iki bin dokuz yılında sakin şehir olma unvanını elde etmiştir. İkincisi ise Muğla'nın Akyaka ilçesidir. Gökova Körfezi'nin doğusunda bulunur. iki bin on bir yılında arkadaşlar sakin şehir olmuştur. Hemen devam edelim. Türkiye'nin en büyük adası olma özelliğine sahip olan Gökçeada, Çanakkale Gökçeada iki bin on bir yılında sakin şehir olmuştur. Dördüncü sırada ise Aydın Yenipazar vardır. Aydın Yenipazar Madran Baba Dağı'nın eteklerinde yer alır. iki bin on bir yılında sakin şehir olmuştur. Devam ediyoruz. Beşinci sırada ise Sakarya'nın Taraklı ilçesi var. Dağlarla çevrelenmiş bir vadi içerisinde yer alan Taraklı iki bin on bir yılında sakin şehir ünvanını kazanmıştır. Altıncı sırada ise Kırklareli Vize vardır. Tarih boyunca birçok medeniyetin izlerini bıraktığı Vize iki bin on iki yılında sakin şehir olmuştur. Yedinci sırada ise Ordu Perşembe vardır. kırk kilometrelik sahilde sualtı mağaraları, kaya formasyonları ve el değmemiş koylara sahip olan Perşembe iki bin on iki yılında sakin şehir olmuştur. Sekizinci sırada ise Isparta'nın Yalvaç ilçesi vardır. Sultan Dağları'nın eteklerinde bulunur. iki bin on iki yılında sakin şehir ünvanı kazanmıştır. Dokuzuncu sırada ise Şanlıurfa'da bulunan Halfeti vardır. Fırat Nehri'nin kenarında bulunur. Birecik Barajı'nın inşaatı nedeniyle sular altında kalmıştır ve iki bin on üç yılında sakin şehir ünvanını kazanmıştır. Devam ediyoruz. Bir diğer sakin şehrimiz ise Türkiye'nin en kuzeydoğu ucunda bulunan Artvin'in Şavşat ilçesidir. Doğa güzellikleriyle nam salan Şavşat iki bin on beş yılında sakin şehir olmuştur. on birinci sırada ise ülkemizin en uzun şelalesi olan Tortum Şelalesi'nin de bulunduğu Erzurum'un Uzundere ilçesidir. iki bin on altı yılında sakin şehir olmuştur. on ikinci sırada ise Bolu Göynük vardır. Anadolu halkının yaşam tarzı ve kültürünün tanınabileceği örnekleri barındırır. iki bin on yedi yılında sakin şehir olmuştur. on üçüncü sırada ise TÜİK verilerine göre Türkiye'nin en mutlu şehri seçilen Sinop'un bir ilçesi olan Gerze vardır. iki bin on yedi yılında sakin şehir olma ünvanını kazanmıştır. on dördüncü sakin şehrimiz ise Eğirdir Gölü'dür. Isparta'nın Eğirdir ilçesi Göller yöresinde bulunur ve özelliği nedir? Türkiye'nin dördüncü büyük tatlı su gölüdür. iki bin on yedi yılında sakin şehir olmuştur. on beşinci sırada ise yine Bolu Mudurnu vardır. Önemli bir tavuk üretim merkezi iken sakin şehir olmasıyla birlikte son zamanlarda turizm ile de anılır olmuştur. iki bin on sekiz yılında sakin şehir olma ünvanını kazanmıştır. on altıncı sırada Köyceğiz vardır. Muğla'nın eşsiz güzellikteki ilçelerinden olan Köyceğiz geçtiğimiz yıl yani iki bin on dokuz yılında sakin şehir ünvanı kazanmıştır. on yedinci sırada Anadolu'daki Türk mühürü olarak adlandırılan Bitlis'in Ahlat ilçesi vardır. Selçuklu ve Osmanlı eserleriyle nam kazanmıştır. Anadolu'daki Türk mühürü olarak adlandırılır. Bitlis'in Ahlat ilçesi iki bin on dokuz yılında sakin şehir ünvanı kazanmıştır. Ve son olarak Ankara'nın Güdül ilçesi iki bin yirmi Nisan ayı içerisinde sakin şehir ünvanı kazanmıştır ve bu özelliğiyle ülkemizin son sakin şehir olma ünvanını elinde bulundurur. Videolarımıza YouTube kanalımız Hasan Elmas'la Coğrafya, haritalarımıza ve diğer etkinliklerimize ise Instagram sayfamız olan Hasan Elmas'la Coğrafya isimli sayfamızdan ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.